Merhaba sevgili öğrenciler. Ben Kızılelma Çok Programlı Lisesi Müdürü Faik Kapsız. Okulumuz Kızılelma Çok Programlı Lisesi bin dokuz yüz doksan iki yılında genel lise olarak eğitim öğretime başlamış ve ilk mezunlarını bin dokuz yüz doksan beş yılında vermiştir. iki bin bir yılından itibaren çok programlı lise olarak eğitim öğretime devam etmektedir. Bugün itibariyle okulumuzda genel lise ile birlikte Ticaret ve Turizm Öğretimi Genel Müdürlüğü bünyesinde meslek lisesi bulunmaktadır. Meslek lisesinin muhasebe ve finansman alanı, bilgisayarlı muhasebe dalı ve pazarlama perakende alanının satış elemanlığı dalları bulunmaktadır. Sevgili veliler, Milli Eğitim Bakanlığı iki bin on yılından itibaren kademeli olarak orta öğretimde taşımalı eğitim sistemine geçmiştir. Kızılelma, Hacı Osmanoğlu, Vali Yavuz Erkmen, Ulugeçit, Gözpınar ve Esenyurt İlköğretim Okulları okulumuz taşımalı eğitim bölgesinde yer almaktadır. Bununla birlikte taşınan öğrencilerin öğle yemekleri yine Milli Eğitim Bakanlığı tarafından karşılanmaktadır. Bu durum siz değerli velilerin bütçesine olumlu yönde yansımaktadır. Sevgili öğrenciler, değerli veliler, okulumuzda birçok sosyal ve sportif faaliyetler yapılmaktadır. Öğrencilerimiz boş zamanlarını en iyi şekilde değerlendirmekte ve okul içinde birçok aktivitelere katılmaktadır. Bilindiği gibi orta öğretimde amaç öğrencileri hayata hazırlamanın yanında üniversiteye de hazırlamaktır. iki bin on yılında okulumuzdan üniversite sınavına yirmi beş öğrenci müracaat etmiş, bunlardan dört öğrencimiz çeşitli fakültelere, on iki öğrencimiz ise çeşitli meslek yüksekokullarına yerleşmişler ve hayata ilk adımlarını atmışlardır. Sevgili öğrenciler, başarı için gerekli olan teknolojik ortam ve materyallerle başarıya ulaşmaya hedef edinen çalışkan ve genç öğretmen kadromuz sizleri beklemektedir. Başarılı olmak ve bizimle birlikte bu yolda ilerlemek isterseniz sizleri okulumuzda görmekten mutluluk duyarız. Hepinize başarı, sağlık ve mutluluk dolu bir hayat dilerim.
Berkay, neden Kızılelma Ç P L?
Derslerde her öğrenciye söz hakkı düştüğünü düşünüyorum.
Neden Kızılelma Ç P L? Çünkü okulumun diğer okullardan hiçbir eksiği olmadığı düşüncesiyle buraya geldim ve burada mutluyum.
Hazır. Bir.
Burak, neden Kızılelma Ç P L?
Çünkü okulumuzda dersler çok eğlenceli.
Turgay, neden KIZILELMA Ç P L?
Çünkü okulumuzdaki sportif faaliyetlerden yararlanabiliyorum. Bu yüzden KIZILELMA Ç P L.
Kübra, neden KIZILELMA Ç P L?
Çünkü öğretmenlerimiz bize daha fazla vakit ayırabiliyor. Bu yüzden KIZILELMA Ç P L.
Tolga, neden KIZILELMA Ç P L?
Ee, KIZILELMA Ç P L çünkü ben bu okula gelmeden önce bu okulun bir köy okulu olduğunu düşünüyordum. Hiçbir sanatsal faaliyetin gerçekleşmediğini düşünüyordum. Ama buraya geldiğimde gördüm ki Bartın'daki en iyi sanatsal faaliyetler bu okulda gerçekleşiyor.
Öznur, neden KIZILELMA Ç P L?
Başka okul düşünmedim ki.
Oğuzcan, neden KIZILELMA Ç P L?
Çünkü evime çok yakın olduğu için.
Matematikte gelişme var.
İzninizle Tutku, neden KIZILELMA Ç P L?
Çünkü özgür bir okulda yaşıyorum.
Fatih, neden KIZILELMA Ç P L?
Çünkü arkadaşlarımızla samimi bir ilişkimiz var.
Erdi, neden KIZILELMA Ç P L?
Derslerde teknolojinin bütün imkanlarından yararlanabiliyoruz. Bu yüzden KIZILELMA Ç P L.
Mustafa, neden KIZILELMA Ç P L?
Çünkü okulumuzdaki bütün sportif faaliyetlere yararlanabiliyorum. O yüzden KIZILELMA Ç P L.
Kerim, neden KIZILELMA Ç P L?
Bartın'daki bir meslek lisesine gidecektim. Fakat KIZILELMA Çok Programlı Lisesi'nin meslek lisesinden farklı olmadığını ve aynı imkanlarda olduğunu gördüm ve buraya geldim.
Şuradaki renk tonlarını daha e, koyulaştırman gerekiyor. Açık olmuş. Biraz daha koyu yeşil kullanırsan daha güzel olur.
Hocam müsaadenizle Esra, neden KIZILELMA Ç P L?
Çünkü bana burada değer veriliyor.
Kudret, senin Anadolu Lisesi'ni kazandığını biliyoruz. Buna rağmen neden KIZILELMA Ç P L?
Evet, Anadolu Lisesi'ni kazanmıştım. Fakat gördüm ki kendi köyümde kendime yakın olan bir okul var ve şartları da Anadolu Lisesi'nden çok da düşük değil. Aynı imkanları bana sağlayabiliyor. Ben de buraya gelmeye karar verdim.
Duygu, neden Kızılelma Ç P L?
Çünkü bu okul doğanın içinde ve çok huzurlu.
Seda, neden Kızılelma Ç P L?
Ben muhasebe bölümü okumak istiyordum. Bunun için Bartın'a gitmek hem zahmetli hem de masraflı olduğu için Kızılelma Ç P L'yi tercih ettim.
Okul hayatının en zor dönemlerinden birindesiniz. Hangi liseye gitmeliyim sorusunu defalarca sormuşsunuzdur kendinize. Biz de bu dönemden geçtik. Bizim tercihimiz Kızılelma Ç P L oldu. Peki neden Kızılelma Ç P L? Okulumuz köydedir. Fakat şunu söyleyebiliriz ki merkezdeki birçok okuldan daha iyidir. Okulumuzda gerek öğretmen gerek araç gereç hiçbir eksik bulunmamaktadır. Öğretmen eksiğimiz yoktur, teknolojik ve araç gereçlerimiz bulunmaktadır ve sınıflarımız yeterlidir. Okulumuz adeta özel okul gibidir. Çünkü sınıflarımızdaki öğrenci sayısı daha azdır. Merkezdeki okullarla aynı eğitim verilmektedir. Onlardan farkımız sadece sınıflarımızdaki öğrenci sayısının daha az olmasıdır. Bu bizim için bir avantajdır. Çünkü sınıflardaki öğrenci azlığı nedeniyle dersler daha iyi dinlenilmekte ve öğretmenlerle bizzat görüşülebilmektedir. Bu yüzden başarı yüksektir. Üniversiteyi kazanmak isteyen ve iyi bir geleceğe sahip olmak isteyen arkadaşlarımıza Kızılelma Ç P L'yi öneririz. Bu söylediklerim kimine abartılı gelebilir, kimi inanmayabilir. Anlattıklarımızdan ikna olmayan arkadaşlarımızı imkanlarımızı bizzat kendi gözleriyle görebilmeleri için okulumuza davet ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Pazarlama, üretim öncesinden başlayıp satışı ve satış sonrası çalışmaları içine alan geniş kapsamlı bir işletme faaliyetidir. Geçmişte işletmeler pazarlamaya önem vermemiş, onun yerine daha çok üretimle ilgilenmiştir. Klasik üretici mantığına göre çok satış yapmanın yolu fazla üretim ve yüksek kaliteden geçer. Ancak günümüzde bir işletme kaliteli ürünler üretse bile iyi bir pazarlama ağı bulunmuyorsa satış oranı düşük kalır. Üretime ağırlık veren anlayış ülkemizde zamanla silinmeye başlamıştır. Özellikle sanayi sektöründeki gelişmeler rekabet ortamını canlandırmıştır. Firmalarımız sadece ulusal değil, uluslararası pazarlarda da satış yapmaya başlamıştır. Ayrıca tüm sektörlerde ürün yelpazesinin genişlemesi, yeni ürünleri bilimsel yöntemlerle pazarlamayı zorunlu hale getirmiştir. Bu olumlu gelişmeler pazarlamanın önemini daha belirgin duruma getirmiş, bu alandaki mesleklerin saygınlığını da artırmıştır. Pazarlama faaliyetleri her türlü ürün ve hizmet için her yerde, her zaman yürütülebilir. Dolayısıyla pazarlama alanı aklımıza gelebilecek her sektörle ilişkilidir. Sağlık gereçleri, ilaç, gıda ürünleri, dayanıklı tüketim malları, temizlik, makine teknolojisi gibi çeşitli sektörlerde pazarlama faaliyetleri yoğun biçimde yürütülür. Hatta bazı üretici firmalar ürünlerinin pazarlamasını bu konuda uzmanlaşmış ayrı işletmelere devreder. Bu da bu alanın ne kadar geliştiğinin bir kanıtıdır. Üstelik pazarlama sadece imalat yapan işletmeler değil, hizmet üreten sektörlerle de ilgilidir. Pazarlama faaliyetleri sırasında birçok alandan yardım alınır. Reklamcılık, tanıtım, halkla ilişkiler faaliyetleri pazarlamayla iç içe yürütülür. Pazarlama faaliyetleri üretim yapılmadan önce başlar. Üretim yapılırken ve satıştan sonra da devam eder. Bütün işletmelerin ana hedefi kar sağlama olduğuna göre pazarlama faaliyetinin profesyonel biçimde yürütülmesi gerekir. Bu da ancak eğitimli ve nitelikli pazarlama elemanlarıyla gerçekleşebilir. Bu alandaki altın kural, meslek elemanlarının pazarladıkları ürün ya da hizmeti çok iyi tanımasıdır. İşletme yapısı ve ürünü hakkında bilgili olmak, müşteriye o ürünü pazarlayabilmenin ön koşuludur. Günümüzün tüketici grupları geçmişe oranla çok daha bilinçlidir ve satın alacağı ürünle ilgili en ince ayrıntıları bile bilmek ister. Pazarlama alanında aktif satış, tanıtım ve müşteri ilişkileri faaliyetlerinde en önemli çalışma prensibi ise sahada olmaktadır. Çünkü günümüzün rekabet koşulları sürekli çalışmayı gerektirir. Mevcut ve potansiyel müşterilerin periyodik olarak ziyaret edilmesi, pazarlama faaliyetlerinin temelini oluşturur. Pazarlamada en önemli unsurlardan biri ikna yeteneğidir.
Ağır rekabet koşullarında ürünler hızla artarken bir yandan da sektörlerdeki eşdeğer ürünler fazlalaşır. Dolayısıyla müşterinin iki üründen birini tercih etmesi için ikna olmaktan başka dayanağı olmayabilir. Bu noktada pazarlama elemanının iletişim yeteneği ve mesleki yeterlilikleri devreye girer. Muhasebe elemanı, muhasebe ile ilgili her türlü analiz, kayıt, raporlama ve yorum gibi işlemleri yapabilen nitelikli kişidir. Bu mesleği yapacak kişilerin matematik bilgisi güçlü, dikkatli ve sabırlı olması gerekir. Güvenilir ve hizmet verdiği firmaların sırlarını saklayabilen meslek elemanları her zaman tercih edilir. Üstlendiği işleri zamanında bitiren, iş disiplinine sahip kişiler bu meslekte başarılı olabilir. Mesleğin eğitimi çeşitli meslek liselerinde verilir. Bu okullardan mezun olanlar ilgili meslek yüksekokullarının iki yıllık lisans programlarına sınavsız kayıt yaptırabilir. Ön lisansın ardından dikey geçiş sınavında başarılı olan bir öğrenci dört yıllık fakültelerin ilgili bölümlerine devam edebilir. Muhasebe elemanları tahsilat ve ödemeleri yapar, muhasebe ile ilgili defter ve belgeleri düzenler, kaydeder. Bilanço ve diğer mali tabloları düzenlemek, resmi kurumlarla ilgili işlemleri yapmakta görevleri arasındadır. Muhasebe hizmetleri büro ortamında yürütülür. Muhasebe işlemleri yılın belli zamanlarında yoğunlaşır. Meslek elemanları bu dönemlerde uzun saatler çalışmak zorunda kalabilir. Beyanname, vergi ödeme ve kayıt gibi muhasebe işlemleri yasalarla belirlenmiş belli takvimlere göre yapılır. Bu nedenle meslek elemanlarının çalışmalarını programlı ve düzenli bir şekilde yürütmesi gerekir. Bilgisayar ve muhasebe ile ilgili programlar, hesap makinesi, çeşitli kayıt defterleri, yasa ve yönetmeliklere ilişkin ödeme takvimleri, muhasebecilerin ihtiyaç duyduğu araç gereçlerdir.
Gerektiren ve yorucu bir meslek. Matematiği sevenler bu mesleği seçebilir.
Meslek elemanları, muhasebe büroları ve mali müşavirlik firmaları, sigortacılık ve finans kuruluşlarında çalışabilir. Ayrıca her türlü ticari işletmenin muhasebe servislerinde de iş bulabilirler. Muhasebe elemanlarının hizmetleri karşılığında aldığı ücretler, meslek odaları tarafından düzenlenen tarifeye göre belirlenir. Ücretli olarak çalışanların gelirleri ise iş yerinin büyüklüğü ve kişinin deneyimine göre değişiklik gösterir. Meslekle ilgili ayrıntı için bilgi butonuna tıklayınız.